Hocam,
Evet Sıla.
dünyanın dönüş yönü ne tarafadır?
Evet hocam.
Dünyanın dönüş yönünü anlatmak için arkadaşlar ufak bir düzenek hazırlıyoruz. Bu düzenek için gerekli malzemeler şunlar. sekiz on tane limonu ortaya koyuyoruz düz bir zemin üzerinde. Bu limonların etrafına elips bir yörünge çiziyoruz. Bu yörünge dünyanın güneş etrafında izlediği yörünge oluyor. Küçük bir limona bir tane çöp şiş geçiriyoruz. Bu küçük limon dünyamız, çöp şiş ise dünyanın ekseni oluyor. Şimdi burada İzmir, burada Kars olduğunu düşünürsek dünya ne tarafa dönüyor? İzmir'den Kars'a doğru dönüyor. Dolayısıyla dünya böyle dönüşünü, kendi etrafındaki dönüşünü, kendi ekseni etrafındaki dönüşünü yani yirmi dört saatte tamamlarken güneş etrafındaki elips yörüngedeki tam bir turunu ise üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlamış oluyor. Ayrıca Hababam sınıfında Mahmut Hoca'nın da dediği gibi
Öğrenmenin, bilginin var olduğu
Her yer.
Okuldur.
dolayısıyla evde kal, sağlığını koru.